Evet sevgili izleyenler, bugün Ordu'nun kalbi Altınordu Fidangör Caddesi'ndeyiz. Vatandaşa soracağız. Bakalım önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorlar? Merhaba. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla ben kimseye oy, oy vermeyeceğim abi.
Kararsızım diyorsunuz.
Aynen.
Tamam. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben AK Partiliyim. <laughs> Yani bu ben, ben evet ben de
Peki, teşekkür. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki AK Parti.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P.
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bende kalsın. Şahsi bir durum yani.
Peki, sağ olun. Merhaba. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki seçimlerde ben İYİ Parti'ye vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu'na, Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanlığında tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu'na, e, milletvekilliğinde İYİ Parti'ye vereceğim. Meral Akşener'e vereceğim.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz?
Ben de Meral Akşener'e vereceğim, Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hocam da sorabilirsiniz.
Soralım.
Ha.
Önümüzdeki seçimlerde siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Peki, sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi Recep Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İmamoğlu. Cumhuriyet Halk Partisi.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Henüz daha karar vermedim.
Kararsızım.
Ee, kararsız.
Merhaba. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben AK Parti'ye veririm.
Size sorabilir miyim?
Erdoğan.
Ben kararsızım.
Kararsız.
Nasıl kararsızsın?
Ben kararsızım. Kadir abla hiç Kadir verin, ben
Peki. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Devlet memuruyum, söyleyemem.
Size sorabilir miyiz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu.
Güzel soru sordu.
Evet.
Kime verebilirim sence?
Vallahi ben bilmem.
Tayyip'e vereceğiz tabii ki.
Recep Tayyip Erdoğan. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederiz. Size sorabilir miyiz? Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki AK Parti. Başka kime vereceğiz?
Sor, ben Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Ben de Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Onlar beyinleri yıkanmış.
Yeter artık, yeter. yirmi yıldır tamam, yeter. Gitsinler artık.
Her ne kadar Z kuşağı olmasak da zaten şimdi var ya, Z kuşağının işi bitmiş durumda.
Peki neden böyle düşünüyorsunuz şu anda?
Vallahi düşünüyorum. Şimdi önceden altmış beş üstü diyorlardı. Şimdi Z kuşağı bana hiç aydınlık gelmiyor.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P'ye. Tamam.
Size soralım mı?
Dur dur, kime verelim?
Kime vermek istiyorsunuz?
Kime verelim sen söyle.
Kime vermek istiyorsanız ona verin.
Yok, sen kime ver?
Ben söylemem ben.
<laughs> Nereye gidiyor?
Peki.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Nasıl söyleyeyim bunu?
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki C H P'ye vermeyi düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu peki?
Yani ülkenin düzelmesi lazım. Pahalılık ortada, her şey ortada. Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi düşünüyorum. İnşallah Kemal Kılıçdaroğlu iktidara gelir.
Peki, teşekkür ederiz. Size sorabilir miyiz?
Tayyip Erdoğan.
Peki, sağ olun. Şöyle genç bulabilirsek. Dayı hala gidiyor ama hala saydırmaya devam ediyor. Etrafta hiç genç yok. Gençlere soralım diyorum da. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Peki, sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılı, Kılıçdaroğlu'na.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Şeyi de İYİ Parti'ye, milletvekili.
Size de soralım mı?
Yani.
Merhaba.
Merhaba.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorum? Milletvekili adaylığına Meral Akşener.
Peki.
Cumhurbaşkanı adaylığına Sinan Oğan.
Sinan Oğan'a.
Evet.
Size de sorabilir miyiz? Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Peki, sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Lidere.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Erdoğan'a vermek istiyorum.
Peki.
AK Partiliyim.
Evet.
Hani şu anda başka bir insan göremiyorum zaten. Hani başka hani şu anda bakıyorum hani e tamam hani değişiklik olması gerekiyor ama hani nasıl diyeyim size, AK Parti'den başka insan da göremiyorum. Hani şimdi abi dedi Cemal Enginyurt ne yaptı dedi. Hani meclise çıktığımızda fındığımızı savunan bir hani AK Parti'yi görmedik ama Cemal Enginyurt sahip çıkıyordu. Hani ben şey yapmam ama AK Parti'den başka bir parti göremiyorum şu anda. Ama hani Cemal Enginyurt'u hani destekliyor, destekliyorum. Çünkü neden? Fındığımıza sahip çıkıyordu. Mecliste de görse de görmüştünüz. Hani mecliste fındık falan şey bayağı bir destek çıktı. Hani şey yapıyordu yani. Ama AK Parti başka da bir göremiyorum yani şu anda.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Ülke değişim hak ediyor.
Size de soralım o zaman.
Şeyle ilgiliyse konuşalım.
Seçimle ilgili.
Yok.
Peki.
He, niye konuş, ne olmuş?
Sen konuş.
Size soralım o zaman.
Sor.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Peki neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü artık yeter daha markete gittiğimde benim küfür edesim geliyor. Bu, bu yaşta, ellili yaşlardayım. Benim küfür edesim geliyor. Daha ilerisi var mı?
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Biz iş, C H P'ye.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Doğru, güzel bir soru sordunuz. Hava da güzel. on beş milyarı kim verirse ona vereceğiz.
Yani?
Bilmem yanisi ver. on beş milyar kim verirse bir ailede iki tane emekli olduğunu düşün. otuz bin lira beş yüz kilo fındıktan iyi. Doğru mu?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim diyorsun.
Kemal Kılıçdaroğlu'na da verebilirim, İmamoğlu'na da verebilirim. Tercih.
Merhaba, önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki seçimlerde biz e, Yeni Refah olarak e, AK Parti ile e, birleş, e, birleştiler. E, Cumhurbaşkanlığında Tayyip Erdoğan'a, milletvekilliğinde Yeni Refah, Yeni Refah Partisi'ne Necmettin Erbakan, Fatih Erbakan, Fatih Erbakan'a vereceğiz.
Hı hı. Peki. Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi gençler kamera önüne çıkmaya çok fazla korkuyorlar. Yani şey yapıyorlar. Sonra diyorlar ki kamera arkasında neden gençlere soru sormuyorsunuz? Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Kemal Kılıçdaroğlu. Peki neden Kılıçdaroğlu?
Neden mi Kılıçdaroğlu? Türkiye battı gitti, düzelmesi için.
Peki Kılıçdaroğlu'nun?
Gençler için, sizin için, sizin, sizin.
Peki, Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kime vereceğim benziyor? Söyle bana. Kılıçdaroğlu. Başka ne?
Kılıçdaroğlu canım.
Tayyip'e vermeyiz zaten.
Ben kime? Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Siz?
Herhalde ben de.
Ya biz başkasına vermeyiz.
Merhaba. Soru sorabilir miyiz? Buyurun. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla ben memurum, söyleyemem ya.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Suriye, Türkçe yok.
Ee, şöyle söyleyeyim, milletin iradesini, orada halkının iradesini gösteren partiye vereceğim.
Hangi parti?
İşte oradan mesajı alın. Yani oradan yukarıdan biz bunları beğendik. Biz aday bunları gösteriyoruz. Bu, hadi siz de gidin paşa paşa bunlara oy veren diyenlere vermeyeceğim. O kesin. Burada ordu için ee, ordunun kendi çocuklarına, buraya, bu şehre en iyi hizmet edecek kim varsa onlara vereceğim.